Hmm, yine bir gün ya. Gittim böyle. Allah. Oy, Edit varmış oraya. Ödüm patladı. Günaydın Edit. Günaydın What is day? Görüyorum da benden önce uyanıksın. Evet. Dırırırı, dırırırı, dırırı, dırırırı. Aa, ben bir kargo vermiştim. Sana bir hediye aldım da ondan. Ay hediyeme bayılırım hediyelere. Aha. Çıkırt. Aha. Gelmiş valla. Ay tamam, şunu kapatalım. Çıkırt. Tamam. Ay gören sanki taş getirdi sanacak. Bu ne ağırlık be kardeş. Çek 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 çek. Oh tamam. Ha? Bu ne abla? Görürsün, çek bir kenardan ya, ben buradaki yarım saat eziyet çekiyorum tövbe ya. Oh sonunda. Neyse bu ne şimdi? Bu onun giysisi. Bu onun ilk yardım çantası. Tamam. Aha buradan bir kağıt var. Dur dur. Bu işimize yarar. Ben bunu defterime yazayım. Tamam bir. Bu robotun kullanımı. Ne değişik robotmuş ya bu. Lan kağıt uçtu. Ne sonucu hatırlıyorum. Ve artık o sizin arkadaşınızdır. Tamam yazdım. Tamamdır. Oku bakalım bana, ben de tek tek onu yapayım. Bir ilk önce em, ilk önce robotunuzu üzerindeki ne varsa hepsini çıkarın ve giysisini giydiriniz. Yani şunları çıkaracağım.
Tamamdır. Oh. Vallahi üzerine yapışmıştı. Zor çıkardım valla. Neyse tamam. Sonra üzerindeki çıkartın diyor. Şunu çıkarmadım. Heh, tamam. Sonra üstüne giy, gerçek üstünü giydiriniz. Yani şu kutudaki olması gerekiyor. Kutudaki. Ay dur çıkardım. Hı, tamam. Şimdi ne yapacağım? İlk yardım çantasında yağı, yağı çıkarın. Yardım çantasından yağı çıkarın. Sonra yağı ona için. Sonra ise robotun iki, iki gözlü ol, bir gözlü olacaktır. Sağ tarafı açar, sol tarafı kapatır. Bu kadar. Bitti. Tamam. Açalım. Tut. Alalım. Niye açılmadı hala? Niye açılmadı? Dur ya abla bir dur, bir sakin ol, açılıyordur ya. Merhaba. Ben Megan. Size yardım etmek için buradayım. Evet. Ama size yardım etmeden önce sizin isimlerinizi öğrenmem gerekiyor. Ne yapacağım kim? Benim. Adınızı öğrenebilir miyim? Tabii ki de benim adım Wednesday. Soyadınız Adams. Siz kimsiniz? Ben Edith Adams. Soyadınız mı Adams? Evet. Yaşınızı öğrenebilir miyim? Sizin yaşınız yirmi bir. Sizin yaşınız on dokuz. Tamam. Benim amacım Edith'e bakmaktır. Oo, güzel lan, akıllı gerçekten. Neyse. Evet, bugün ilk günümüz. Ne yapalım? Hmm. Benim aklımda çok güzel bir şey var. Tamam olur. Gidip üstümüze giyinelim. Tamam. Ben giyindim. Tamam ben de giyindim. Harf. Harf. Ben de giyindim. Ya ne uğraşıyorsunuz? Yani çok kolay. Şurada üstten alacaksınız. Bu kadar kardeşim ya. Bu kadar. Allah'ım yarabbim ne uğraşıyoruz zaten. Neyse. Şöyle sıkalım. Tamamdır. Çok güzel.
Ya bak bir durmadı parfümde ha. Ha tamam. Ne yıkayacağız Megan? Görürsünüz. Geldik. Tamam da Vızı nerede? O gelmeyecekmiş. Onun renkleri alerjisi varmış. Hmm. Bak, abla gelmeyeceğine emin misin? Çok eminim kardeşim. Hapşa. Tamam tamam. Tamam say. Şimdi biz ne yapacağız? Burada bir robot var. Aynı benim gibi. Buna tam ortasındaki artıya bastığımızda burası ilgili ilgili bilgi veriyor. Dıt. Merhaba, ben Asil. Ben buradaki evin asıl sahibi olanı anlatacağım. Buranın asıl sahibi İskelebek İkisi'ndir. İskelebek X önemli bir icat üzerindedir. O icat ise ampuldür. Ampul çok önemli bir icattır. O da burasının evi. Vay. İskelebek ikisini piu piu piu. Vay. Şöyle demirden. Oha, yemekler bile demirden ya. Tövbe tövbe, bu da bile demirden. Neyse biraz gezelim bari. Bak bu halı diye eve alınmıyor. Almıyor. Onları. Neyse biz gezdik. Benim aklıma güzel bir yer daha var. Oraya da gidelim. Tamam öyle diyorsan. Hadi gidelim. Bye bye. Geldik. Megan nereye gitti? Megan bizi nereye getirdi ya? Görürsünüz. Burası yemekhane. Burada istediğiniz kadar yemek yiyebilirsiniz. Merhaba ben... Aa, burada garson yok mu ya? Garson. Son. Ah, benim çağırmıştınız. Kusura bakmayın geç kalmışım. Vallahi hiç kusura bakmayın vallahi. Evet ne istemiştiniz? Her şeyi istiyorum. Maalesef efendim. Hepsi size veremeyiz. Ne demek? Lan ağlattınız lan çocuğu. Kardeşim iyi misin? Kardeşim. Megan. Kil yap. Kil derken? Tamamdır. Voila. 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 Voila.
Seni öldürmemi ister misin? Ha? Hayır. Arkadaşlar içeride katil var. Para, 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 para. Evet. Para, para, para. Dediğinizi yaptım efendim. Git onu bir yerlere sakla. Hı hı. Nereye geliyor bak. Bunu sakla. Çekil. Tamamdır. Şöyle piu. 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 Kapat. Buradan gitmek istiyorum ben. Tamam. Birkaç şey gibi değil mi canım? Olur tamam. Tane zaten hiç kimse yok zaten. İstediğini yiyebilirsin. Tamam şunu ay ne alayım? Şu şundan alayım bir tane. Bir de bundan alayım tamam. Bir de bir tane bundan alayım. Mega sen hangisinden alacaksın? Ben de bundan alayım bari. Hadi gel bak orada kişilik var. Hadi gel oturalım orada güzelce yemeğimizi yiyelim. Neyse burada çok kalmayayım ya. O kötü anımı vallahi hatırlıyorum. Tamam hadi gidelim o zaman. Tamam geldik. Artık hazırlanabilirim. Ne oldu Megan'a? Ne olacak? Şarjı bitti. Neyse çok bağırmıyor, komşular uyuyor. Şöyle gel bakalım. Abla ne olur televizyon böyle uyuyalım. Hayır unutma. Yarın okulumu. Yarın önemli bir yere gideceğiz, unuttun mu? Hmm. İyi tamam abla. Neyse hadi üstümüzü giyelim.
Ben tamamım. Tamam hadi. Sen, sen dişlerini fırçala. Tamam. Ben de bari bunu ayarlayayım. Uf, yürü be. Ay, tamam burada dur. Gel bakalım. Şunu giy. Şunu al. Şunu ayarla. Şunu giy. Dur. Sen vardı. Şöyle giy bakalım. Tamam. Şimdi şurada düğmeye basalım. Tamamdır, kapandı. Yuh, tamam. Bunu bekleyeyim bari. Yok da ben gideyim aynen. O sen dişle fırçalamaya başlamışsın. Dur ben de alayım bari. Şurada fırçalanalım. Tamamdır, bitti. Güzel. Artık bırakabiliriz. Allah. Tamamdır, hadi gel yatmaya gidelim artık. Hı hı, çok yorgunum ben abla. Ben de öyle. Ben burada birazcık telefona bakacağım. Tamam. Tık tık tık. Bu da baktım yeter artık bırakayım. Ah, tamam. Herkes uyudu. Sessiz ol. Güzel. Saat on iki falan filan işte. Tamam. Çok güzel geçirdim. Kötü bir şey oldu. Neyse. Güzel.
Part two. Bye bye. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da bir günümü yaptım arkadaşlar. Nasıl olmuş arkadaşlar? Arkadaşlar size böyle bir şey yapmak istedim arkadaşlar. Video içinde arkadaşlar cesetler var. Ve cesetli saklama olayları var arkadaşlar. Bunlar çok kötü şeylerdir. Siz sakın hayatınızda böyle şeyler yapmayın. Hayatınızda böyle şeyler yaparsanız arkadaşlar başınıza çok kötü şeyler açabilirsiniz. Yani size şöyle diyorum. Sakın benim videoda yaptıklarımı yapmayın. Ben sadece eğlenin, güzelce izleyin diye yaptım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha bir sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Bir de arkadaşlar Ramazan ayında çekiyorum. Ramazan'da oruç tutan herkese Allah'tan sabır diliyorum ve sonra ise gerçekten bye bye. Arkadaşım mobilim açan.